Ay, ay yeter artık yeter. Ay bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Otur şuraya otur. Ay bak yine başladı, yine başladı. Sen laftan anlamaz mısın? Yürüyeceksen çık dışarıda yürü.
O zaman git odanda uyu Haminem.
Ay, ay bana bağırma. Bağırma, korkuyorum, korkuyorum ben, korkuyorum.
Fadik!
Ay, ay bağırma, bağırma.
Buyur beyim.
Korkuyorum.
Haminemi odasına yatır hemen.
Gel.
Korkuyorum. Ay,
Gel hanımım gel.
korkuyorum. Ay bana bağırma.
Gel tamam. Gel gel tamam.
Bağırma.
Gel hanımım tamam ağlama ağlama tamam. Demir ne oluyor? Niye bağırıyorsun kadına?
Yok bir şey.
Var bir şey. Hıncını kadından mı çıkarıyorsun gerçekten?
Züleyha sen de üstüme gelme. Zaten sinirim tepemde. Bu herif de sabahtan beri gelmedi zaten. Neredeydi bunun numarası?
Gelmeyecek İhsan Bey. Boşuna arama.
Ne demek gelmeyecek?
Gelmeyecek. Gönderdim ben onu.
Ne?
Evet. Geldim, gönderdim.
Neden yaptın bunu Züleyha?
Demir çocuk dört aylık olmuş. Dört aylık. Ümit bize ne yapmış olursa olsun o çocuğun yaşamaya hakkı var.
Züleyha, sen ne dediğinin farkında mısın?
Demir, bak bu kadın ölürse ben vicdan azabı çekmek istemiyorum ömrüm boyunca. Senin de çekmeni istemiyorum. Anlamıyor musun?
Züleyha, bu ruh hastasının gölgesinden büyüteceğiz çocuklarımızı.
Demir.
Hayır, bu çocuk doğmayacak Züleyha. Bu ruh hastası da çekip gidecek buradan.
Sen bu manyağı bizim başımıza musallat ettin. Sen yaptın. Çok büyük bir hata yaptın Demir. Şimdi daha büyüğünü yapmak üzeresin. Ya yanlışı yanlışla düzeltemeyiz. Anlamıyor musun sen? Bir sakin ol, öyle bir halledelim şu meseleyi.
Nasıl düzelteceğiz peki? Bu çocuk doğarsa bunlar bizim başımıza bela olacak. Bizimkine olmazsa çocuklarımıza bela olacak. Züleyha, babam gibi mi olmamı istiyorsun Allah aşkına?
Kader. Kader Demirciğim. Bu kadını başımıza sen musallat ettin. Şimdi ikimiz uğraşacağız. İkimiz acısını çekeceğiz bu kadının.
Asla. Alo.
Benim Sevda.
Yine mi sen?
Sus ve beni dinle.
Senin neyini dinleyeceğim be? Kızını al çek git demedim mi sana? Ne yüzle arıyorsun hala?
Sana sus ve beni dinle dedim. Biz Çukurova'dan gidiyoruz. Kızımı da alıp gideceğim buralardan. Kızımın peşini bırak Demir. Bize mani olmaya kalkma sakın.
Öyle mi?
Kızımla ben yeni bir hayat kuracağız. Yüz bin lira para ve bir araba istiyorum senden.
Yüz bin lira para bir de araba ha? Başka?
Şaka yapmıyorum Demir. Eğer Züleyha'yı hapiste görmek istemiyorsan istediklerimi harfiyen yerine getirirsin.
Sen ne diyorsun be?
Anlaşılan Züleyha sana anlatmamış.
Neyi anlatmadım mı? Neyi anlatmadım mı? Ne söyleyeceksen açık açık söyle. Benim asabımı bozma.
Sen benim asabımı bozma! Sus ve beni dinle. Biz Züleyha ile bir cinayet işledik.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sana sus ve beni dinle dedim. Konağın basıldığı gece adamlardan bir tanesi Adnan'ı kaçırıyordu. Biz Züleyha ile o adamı öldürdük. İkimiz öldürdük. Eğer gitmemize mani olursan Demir, yakarım. Hiç acımam. Kendimi de yakarım. Züleyha'yı da yakarım. Yakarım, o noktaya geldim artık, yakarım.
Sen ne aşağılık bir kadınsın. Bu saçmalıklara inanmamı mı bekliyorsun benden?
Saçmalık mı? Sor bakalım Züleyha'ya, saçmalık mı değil mi? Doğru mu söylüyorum, yalan mı? Bir sor Züleyha'ya. Ben anayım Demir. Ana. Üstelik nasıl bir anayım biliyor musun? Evladına otuz beş sene hasret kalmış, içi yanan bir anayım ben. Yıllar sonra evladına kavuşmuş bir anayım ben. İcap ederse eğer mezara da girerim, icap ederse hapse girerim. Yaparım. İstediklerimi vermezsen yemin ederim yaparım. Bir bir anlatırım karakola gidip her şeyi. Karını hapishanede ziyaret etmeye kalkarsın. Duydun mu beni? Sana beni duydun mu dedim.
Neredesin sen?
Nerede olduğumun ne önemi var senin için? İstediklerimi saat on ikide Çukurova Palas'ın önüne getireceksin. Duydun mu beni?
Sen aklını kaçırmışsın.
Evet, aklımı kaçırdım. Kaçırdım. Sana yemin ederim. Eğer söylediklerimi yapmazsan Züleyha'yı yakarım. Sana yemin ederim yakarım Züleyha'yı. Duydun mu beni?
Ne diyor bu Züleyha?
Cinayetten bahsediyor değil mi? Beni hapse göndermekle tehdit ediyor değil mi?
Ne yani, doğru mu bu?
Doğru.
Adam öldürdük biz birlikte.
Ne diyorsun sen Züleyha? Nasıl oldu anlat.
Bu baskının olduğu gece eşkıyalardan biri Adnan'ı kaçırıyordu. O da Adnan'ı kurtarmak için adama ateş etti. Adam yere düştü. Sonra o da Sevda'ya ateş edecekti. Ben ondan önce davrandım. Adamı vurdum. Öldü.
Öldü ha?
Öldü.
O ihbar mektubu doğruydu yani. Kim ihbar etti peki?
Bilmiyorum. Muhtemelen biri gömdüğümüzü gördü. Sonra da şantaj mektubu yollamış. Ben Kıbrıs'tayken. Sevda abla da korkudan Kıbrıs'a geldi. Sonra da beraber döndük işte buraya.
Sen bu yüzden mi döndün buraya?
Bu yüzden döndüm, evet. Çünkü şantajcının ciddi olduğunu anladım. Ya ben kendimi her türlü kurtarırdım. Çocuklarımı alıp kaçar giderdim ama onun başına kalacaktı cinayet. Kıyamadım. Böyle bir şeytan olduğunu bilmiyordum. Mani olmak istedim. Ne bileyim ben.
Jandarma kazdığı zaman ceset niye çıkmadı peki? Yerini değiştirdiniz öyle mi?
Bu şantaja boyun eğersek devam edeceğini biliyordum Demir. Kimse adam para isteyip duracaktı biliyorum. Biz de karar verdik. Cesedin yerini değiştirelim dedik. Ormana gittik bu gömdüğümüz yere. Bu huğlarda çocukların beslediği köpekler vardı. Onların biri ölmüştü. Onu da aldık giderken.
Neden?
E gömdüğümüz yer belliydi çünkü. Jandarma kazıldığını anlayacaktı. Kurcalayacaktı. Biz de köpeği gömdük onun yerine. Onu da aldık oraya gömdük.
Sevda cesedi nereye gömdüğünüzü biliyor o zaman.
Biliyor Demir, beraber yaptık diyorum ya.
Saat on ikiye kadar mühletiniz var dedi. Bu cesedin yerini de değiştiremeyiz.
Gün içinde böyle bir şey yapamayız zaten.
Ne yapacağız? Parayı vereceğiz mi o zaman?
Vereceksin. Arabayı da vereceksin. Defolup gidecekler. Biz de unutacağız onları.
Nasıl unutacağız Züleyha?
Nasıl nasıl unutacağız Demir? Verme o zaman istedikleri parayı, ben hapse gireyim, olur mu?
Saçmalama. Bu kadının istedikleri olacak. Bunu sindiremiyorum işte.
Vereceksin istediklerini. Vereceksin. Bu meseleyi de burada kapatacağız.
Verince bitmeyecek ki Züleyha. Verince bitmeyecek. Bu çocuk doğunca başımıza bela edecekler.
Evet, çocuk doğacak. Çocuk doğacak, sen de nüfusunu alacaksın o çocuğu.
Züleyha sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım. Doğacak, sen de nüfusunu alacaksın. Soyadını vereceksin. Annesinin günahını o çekmeyecek. Adnan'la Leyla'ya ne imkan sağlıyorsan ona da sağlayacaksın. Babam gibi olmak istemiyorum demiyor muydun Demir? Ne icap ediyorsa yapacağız. Biz bir Fikret yetiştirmeyeceğiz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.